Merhaba, bu videomuzda ihracatçılar için yerinde pazar araştırmalarına yönelik bazı önerilerimizden bahsedeceğiz. Yerinde pazar araştırmalarının en önemli faydalarından biri, hem iş ağı kurmak, hem farklı bakış açılarını duymak, hem de ticari mevzuat gibi çeşitli bilgileri ilk ağızdan öğrenmek için kurumlarla görüşmelere de imkan tanımasıdır. Bir ülkeye pazar araştırması ziyareti yapmadan önce, işiniz ve sektörünüzle ilgili tüm kurumlardan mümkün olduğu kadar randevu talep etmenizi, randevularınızı seyahat planınız el verdiği kadar uzun tutmanızı ve kurumlara her sorunuzu samimi olarak yönelterek tüm konuşulanları not almanızı öneriyoruz. Bu sayede seyahat esnasında önemli noktaları atlamadan çok değerli bilgileri samimi yüz yüze görüşmelerde elde etme fırsatınız olacaktır. Eğer sektörünüz ve ürünleriniz bir bayi ile çalışma stratejisi yapmak için uygun ise, ülkedeki muhtemel bayi adayları ile de yerinde pazar araştırmanız sırasında mutlaka görüşmeler yapmanızı öneriyoruz. Hali hazırda ülkede bir bayiniz bulunsa bile, rakiplerinizin bayileri ile dahil görüşmeler yapmanız, onların pazar konumlarını, varsa pazarda yaşadıkları sıkıntıları, görüşlerini, öngörülerini detaylı dinlemeniz, böylelikle de ülkeye yönelik ihracat stratejilerinizi gözden geçirmeniz faydalı olacaktır. Birden çok görüş almak, mümkün olduğu kadar işinizle ilgili her firma ile görüşmeye çalışmak, hem farklı bakış açılarını ve tecrübeleri duymak, hem verilen bilgilerin sağlamasını yapmak açısından da çok önemlidir. Ürünlerin kullanıldığı alanlarda işleyişini, kullanılışını bizzat yerinde görmek çoğu sektördeki ihracatçı için faydalı olacaktır. Ürünlerinizi kullanan kişiler doğru alanlarda mı kullanıyor? Yeterli bilgileri var mı? Ya da ülkede ürünlerinizin bulundurulduğu alanlar kullanımları için elverişli mi? Tüm bu gibi sorulara cevaplarınızı görerek almak, bilgi edinmeniz ve hatta bazen de ürünlerinizde yapabileceğiniz revizyonları kullanıcılara uygun şekilde tasarlayabilmek için çok önemlidir. Yerinde pazar araştırmanızdan verim almak için görüştüğünüz tüm kurum ve kişilere detaylı ve doğru soruları sormanız önemlidir. Sadece ürünleriniz hakkında görüşlerini sormak gibi klasik yaklaşımlardan kaçınmanızı, bunun yerine pazarda sektörünüzdeki ürünler ile yaşanan sıkıntıları, genel koşulları, ülke ekonomisi ya da gümrük sisteminde yaşanan gelişmeleri ve bunun gibi hem genel geçer hem sizi ilgilendirebilecek her detaylı alanda her kişiye sorularınızı yöneltmenizi öneriyoruz. Bu sayede hiç beklenmedik konular konuşurken bile o ülkeye ihracatınız ve ürünleriniz hakkındaki dolaylı gelişmeleri öğrenme fırsatınız olacaktır.
Ülkeyi ziyaret etmeden önceki fikir ve bilgilerinizin hiçbir zaman tamamen doğru ve yeterli olmadığını, zaten bu ziyaretin bu nedenle planlandığını unutmamalısınız. Tüm sorularınıza doğru ve işinize yarayan yanıtlar almanız ise kişilerin size yakınlık ve samimiyet duyması sayesinde daha kolay olacaktır. Bu nedenle öncelikle kısa ve öz konuşmaya çalışmanızı, mümkün olduğu kadar dikkatli ve iyi bir dinleyici olmanızı, sürekli soru sormak yerine sorularınızı bir sohbetin aralarına yerleştirmenizi öneriyoruz. Ürünlerinizin satışını doğrudan kişilere ve kurumlara yapıyor olsanız da, bayileriniz aracılığıyla satışlarınızı gerçekleştiriyor olsanız da, tüketici ve son kullanıcılarınızın görüşlerini de pazar araştırmanız sırasında almanızı öneriyoruz. Anketler bunun için kolay bir yol olabilir. Daha az vakit de alabilir. Ancak en verimli görüşmelerin sohbet şeklinde olacağını, ülkeye ziyaretinizin bu gibi daha samimi iletişimlere fırsat tanıyabileceğini unutmamanızı, mümkün ise en azından birkaç tüketici ile görüşme yapmaya çalışmanızı öneriyoruz. Bu konuda bayileriniz ya da ülkedeki iletişim ağınız size muhtemelen mutlulukla yardımcı olmaya çalışacaktır. Gittiğiniz hemen her ülkede misafir olduğunuzu, çok zorlamadığınız takdirde de çoğu kurum ve kişinin sizi kırmayacağını unutmamanızı öneriyoruz. Her ülkeye dair pazar araştırmalarınız hakkında sorularınız için ya da pazar araştırmalarınızın doğrudan üstlenilmesi için ZAOZ ekibine her zaman ulaşabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere.